Palo Alto'da öğleden sonra güneşli bir gündü. Aynı zamanda Steve'in son günlerinden biriydi. İyi hissetmiyordu. Evinin arka bahçesinde oturmuş, ölüm üzerine konuşuyordu. Şuan Tanrı'nın varlığına inancım elli elliye. Yaşamım boyunca hayatta gözle görünenin ötesinin de olduğunu hissettim. Sen öldükten sonra bir şeylerin var olmaya devam ettiğini düşlemek hoşuma gidiyor, dedi.
Hi, I'm Steve Jobs.
Dünyalıların bu bölümünde Steve Jobs'ın olağanüstü vizyonundan kendi sözlerimle bahsetmek isterdim. Fakat azıcık tanıyorsanız Steve'in olağanüstü vizyonunun yanında olağanüstü bencilliğe sahip olduğunu da biliyorsunuzdur. O yüzden Steve Jobs'ı kendi sözleriyle anlatacağım. Bazı insanlar müşterilere istedikleri şeyi verin diyorlar. Ama benim yaklaşımım bu değil. Bizim işimiz müşterilerin ne isteyeceklerini onlardan önce bulmak. Henry Ford şöyle bir söz söylemişti sanırım. Müşterilere ne istediklerini sorsaydım daha hızlı bir at derlerdi. Bu yüzden pazar araştırmalarına asla güvenmem. Bizim işimiz henüz sayfada olmayan şeyleri okumak. İnsanların Apple'ı benimsemelerinin sebebi icatlarımızda derin bir insani boyutun bulunması. Bence büyük sanatçılarla büyük mühendisler birbirlerine benziyorlar. Kendilerini ifade etmek istiyorlar. Nitekim orijinal Mac'in üstünde çalışan en iyi mühendislerden bazıları amatör şair ve müzisyenlerdi. Leonardo da Vinci ve Michelangelo gibi büyük sanatçılar da bilimde gayet iyiydiler. Michelangelo sadece heykeltıraşlıktan değil, taş madenciliğinden de anlıyordu. İnsanlara çok kaba davrandığımı düşünmüyorum. Ama bir şey berbatsa yüzlerine söylerim. Benim işim dürüst olmak. Neden bahsettiğimi biliyorum ve genellikle haklı çıkarım. İşte böyle bir kültür yaratmaya çalıştım. Birbirimize karşı gayet dürüstüz. Herkes bana saçmaladığımı söyleyebilir. Ben de onlara söyleyebilirim. Şiddetli tartışmalarımız oldu. Birbirimize bağırdığımız oldu ve bunlar en çok eğlendiğim zamanlar arasındaydı. Herkesin karşısında hiç çekinmeden "Ron, şu mağaza gibi görünüyor" diyebiliyorum. Veya bir ürünün mühendisliğinden sorumlu kişinin karşısında "Tanrım, bunun mühendisliğinde cidden s**ız" diyebilirim. O odada bulunmanın koşulu bu. Süper dürüst olmalısın. Belki daha iyi bir yöntem de vardır. Mesela bir centilmenler kulübü kurup kravat takmak ve birbirimizle rahipler gibi gayet kibarca üstü kapalı konuşmak. Ama ben bu yöntemi bilmiyorum. Çünkü Kaliforniya'da orta direk bir ailede yetiştim. Palo Alto'da öğleden sonra güneşli bir gündü. Aynı zamanda Steve'in son günlerinden biriydi.
Ölüm üzerine konuşuyordu. Sen öldükten sonra bir şeylerin var olmaya devam ettiğini düşlemek hoşuma gidiyor, dedi. Bir sürü tecrübe ediniyorsun. Belki azıcık da olsa eriyorsun. Sonra hepsinin bir anda yok olması garip. Yani öldükten sonra bir şeylerin var olmaya devam ettiğine inanmak istiyorum. En azından bilincimizin devam ettiğine inanmak istiyorum. Uzun bir süre sessiz kaldıktan sonra şunları dedi. Şu da olabilir, belki de aç kapa düğmesi gibidir. Tık diye gidiyorsundur. Sonra gülümseyerek ekledi. Belki de bu yüzden ben Apple ürünlerine aç kapa düğmesi koymayı hiç sevmedim.